Merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün Outlast'in on ikinci bölümüydü. Bölümünden devam edeceğim.
Sakın beni tanıtma, tamam mı Mert? <laughs> Sakın tanıtma.
Yanımda da kuzen var. O konuşuyor. Adı Alp.
Ya Mert!
<laughs> Neyse başlayalım biz.
O baştan başla. Evet ya lütfen. Baştan başla. O zaman oraları kes. Mert lütfen.
Şu an e, on F P S ile yirmiye çıktı. yirmi dört, yirmi. Allah'ım kalbime inecek. O it kovalaya kovalaya bizi gebertiyor.
Amin. Keşke gerçek kovalasa.
Alp,
<laughs> Keşke gerçek ko-
oyunun ortasında konuş, tamam mı?
Tamam.
Moralim yerine gelsin biraz.
Niye ben dalga mı geçiyorum seninle?
Ne alaka? <clears throat> Sesim gitti. Hadi lan açılıyorsan açıl sen de bir saat.
Bir saat olmadı daha.
Aynen öyle.
<laughs> Bunu internete koymayı planlamıyorum.
Lan hadi açıl lan, şimdi kalbim yerinden çıkacak.
Mert bunu internete koymayı planlamıyorsun değil mi?
Koyacağım.
Mert!
Efendim. Lan açılmıyor.
Gözüne parfüm sıkayım mı?
Dışarıdan garaj sesleri geliyor. Oyunda açılmıyor, ne güzel, çok mutluyuz. Değil mi Alp? Evet, iki dakika gitti zaten açılmasıyla.
Ne iki dakikası, bir dakika elli bir saniye gitti.
Yuvarla Alp'cim, yuvarla.
Yuvarlayayım. Ver telefonu yuvarlayayım. Al yuvarlıyorum.
Alp soğuk esprilere yerimiz yok ve geldi oyun. Allah kahretsin.
Sıcak esprimi yapayım.
Kahretsin, sus. Sus.
Ağzın yanar ondan sonra.
Ay.
S- sıcak espri yaparsam ağzın yanar, tamam mı?
Ay burada kimse çıkmıyor değil mi?
Çıkıyor. Bak. Ay, ay salak. Salak.
Lan üç tane ne? üç tane sigortaya ihtiyacımız var.
Mert küfür edeceğin zaman söyle de düt yapayım, tamam mı?
Abi geçmiş olsun abim.
Düt. Tamam mı?
Bu adamın niye silüeti görünüyor flash tuttuğunu?
Mert.
Efendim Alp'cim.
Küfür edeceğin zaman düt yapayım söyle.
Etmeyeceğim, merak etme.
Düt.
Alp ne olur moralimi biraz yerine getirsen. Bak oyun kaydediliyor, bu güzel bir şey değil.
Kutu kutu pensel. Ay düşüyordum az daha.
Alp sus, Alp, Alp sus.
Bir konuş diyorsun, bir sus diyorsun sen de.
Bugün ee, şeyden girmeyi düşünüyorum ya.
Altımıza yapmayı planlıyoruz.
Bugün o soldan girmeyi düşünüyorum.
Sozan mı?
Dün sağdan girmiştim. Vallahi bin pişman oldum girdim.
Bir pişman mı oldun?
Çabuk çabuk vıcık vıcık sesler geliyor.
Vıcık vıcık mı sesler geliyor?
Tamam Alp, bir şey demedim.
Mumlar yanıyorken.
Burada sigorta vardır inşallah, bir bakalım da.
<laughs>
Alp sus zaten.
Korkak.
Yüreğim ağzımda.
Bak Mert, reklamımı yapma.
Birim giriyor lan.
<laughs>
Alp.
Sen beni kork.
Şurada moral ver. Hayvan, yavaş kapat şu kapıyı. Lan altı F P S ile çekiyorum, bu nedir?
Pilin var mı?
Geliyor hayvan, geliyor hayvan. Hayvan geliyor, it şunu it. altı tane pil var oğlum. Daha ne istiyorsun?
Çok harcama ama. Iy, parmağının biri delik mi onun? Yavuk.
Delik değil.
Kestiler mi? Iy. Kusacağım şimdi.
Oğlum sigorta migorta yok mu şurada ya?
Mum yanıyor ya.
Lan şunun F P S'sin.
Aha, yazı yazıyor orada.
Aha aha sigorta. Allah.
Sigorta ne işe yarıyor?
Biri geliyor.
Kalbim çarpıyor.
Kapıyı zorlayacak Alp.
<laughs>
İyi izle. İyi izle. Kapıyı kıracak. İyi izle.
Kaç kere de? Kaç kere de kıracak?
Kıramayacak çünkü önünde şu var. Gelmiyor mu lan yoksa?
Pilin gittikçe azalıyor bence bak. Güm güm.
O kalp atışları hızlandığında yaklaşıyor anlamına geliyor.
Biliyorum. Söylemiştim.
Şu anda hep aynı ritimde, demek ki bir yerde bekliyor.
Senin gibi. Sen de ben de bekliyordun ya.
Aynen öyle. Biz gerçek Outlast çevirdik de. Onu diyor arkadaş. Şuradan aralardan görünmüyor mu? Bir delik koyar insan. Bu nasıl kapı lan? Alp açayım mı?
Aç kuzen.
Alp sana geliyor.
Aç. Sonra geri örtersin beğenmezsen.
Alp.
Durumu.
Alp.
Ne?
Alp her an buraya gelebilir.
Ben mi geleyim?
Gelmiyor ya, aç şu kapıyı. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor.
Öbür taraftan geliyordur.
Kalp atışı hızlandı, geliyor.
Örtsene kapıyı.
Niye örteyim lan koşmak varken?
Manyak.
Bu arada oyun sekiz F P S şu an. Ben bir kapatayım.
Sekiz mi Mert?
Arkadaki açık şeyleri kapatayım da geleyim, dur.
Sekiz.
Geldik arkadaşlar, yine sekiz F P S ile çekiyorum. Çok güzel bir rakam değil.
Yedi yedi. Aha dokuza çıktı. Aha altıya düştü.
Gidek mi?
Beşe düştü.
Oğlum harbi.
Dörde düştü Mert.
Lan onda bile zor oynuyordum. beşte nasıl oynayayım?
Arkadaşım acayip kasıyor. Ben bu F P S ile içeri gitmem. Ben bu kadar kasan oyunla içeriye gitmem. Zaten kalbi atıyor herifin. Orada beni bekliyor, ben biliyorum. Artık tecrübe konuşuyor da altı dakika oldu, artık gitsek iyi olur yani. Ama şu pili değiştirek iyi önce.
Altı buçuk dakika.
Alp, Alp sana geliyorum.
Aa, ayakkabı gibi bir şey gördüm. Ama dev ayakkabı.
Hay!
Ya bir git yanına.
Mal görmedi lan. Koşma buraya, koşma. Koşuyor.
Görüyor musun seni böyle?
Gitti lan. Allah senin cezanı versin. Mal görmedi. Pil de vardı da arkadaşlar, onu almakla hiç uğraşamayacağım. Ben direkt at.
Ya al pili ya.
Ha, manyak mısın? Şurada canımın derdine düşmüşüm.
Hadi bitti pilin.
Gitsin bana ne? Şu kapıyı aç. Açılmıyor mu bu kapı?
Adam camı kırıp dışarı çıkacak. Çok mu zor? Aha, o kapıyı da örttü üstüne. Örtmüş.
Bismillahirrahmanirrahim. Görmedi ya lan. <laughs> Var ya, çok sevindim ha. Ya çık git ya.
Aa, on iki ile çekiyorsun. on üçe çıktı. on ikiye düştü. on dörde çıktı. on, on, ona düştü. on bire çıktı.
Tamam Alp'cim. Sadece F P S'yi söyleyerek moralimi düzeltmiyorsun.
on ikiye çıktı. on bire düştü.
Biraz konuş.
dokuza düştü.
Biraz konuş. Biraz.
üçe düştü.
Bugün seçim var.
<laughs> Şaka, üçe düşmedi.
Seçim var bugün.
on yediye çıkmış.
Alp!
Ama ne?
Bugün seçim var.
on dörde düştü. ona düştü.
Korkmak yok. Korkmak yok.
<laughs>
Alp. Alp.
Efendim.
Alp şurada zaten yürümeye mecalim yok. Benimle böyle şakalar yapma.
İskelet miydi o?
Allah'ım sana geliyor. O vıcık vıcık sesler ne lan?
Kalp sesleri. Güm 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 güm. Gittikçe hızlanıyor kalp sesleri ya.
Bu herif için de kaç pil bitirdik. Şurada pil mil var mı? Buraya bir iyice bakak.
Var.
Elimizde bir tane sigorta var.
Sigortanı kullanırsın pil yerine.
Daha iki tane, iki tane daha gerekiyor. Orada on dakika oldu. Harbiden bayağı bir zaman geçirdik. Aslında gitmemiz gerek artık.
on dakika değil, dokuz buçuk dakika.
Lan kovalayacaksan kovala, bana ne ya. Bu ne lan?
dokuz buçuk dakika on dakika değil ayrıca Mert.
Geliyor. Duymuyor musun?
Alp.
Oha. İstersen ayakkabı kutusunun içine saklan. Saklanabiliyor mu?
La oğlum. O benden korksun.
dokuz dakika elli dokuz saniyedir çekiyoruz. Aa, on dakika bir saniye oldu. Bir şey diyeceğim.
Hiç güzel.
on dakika on iki saniyedir saklanıyorsun.
Bak. İyi azmış. Alp.
Yarım saat mi saklanacağım?
Alp bana moral ver.
Ne yiyor ne?
Alp.
<laughs>
Alp korkutma bana, bir şey yapmayan adamdan ben korkmam. Aç şu kapıyı arka. Ha! Oğlum böyle ani hareketler.
Ödüm patladı. <laughs>
Ne oluyor lan?
Nasıl korkuttum?
Bağırmayın, bağırmayın.
Salak. Nasıl bağırıyor çocuk?
Oğlum bağırma bak harbiden. Aha, Allah belanı versin senin. Allah senin bu kadar şerefsiz herif.
Ay Mert çok tırstım. Hemen onu koy koy. Ay adamın parmağı kesik ya.
Aç da göreyim hayvan herif.
Açamıyor mu?
Git şuradan lan. Tipe bak tipe.
Hmm.
Daha uğraşma kardeşim, açamam sen burayı.
Açar.
Bana bak. <laughs> Bu arada iki tane topladık. Bu da son.
Duvara ne yazmış ya?
Ah, of, hadi beyler artık gitmenin zamanı geldi mi sence Alp?
Evet. Bacadan dışarı çıkamıyor musun?
Alp bak beni böyle korkutma, harbiden bir şey olacak.
Bacadan dışarı çıkamıyor musun ha?
Bir şey olacak.
Bacadan çıkamıyor musun?
Hayır. Bunları gidip çamaşırhane şeyine yerleştirmem gerek. Sigortasına. O da yürek istiyor işte.
Noel Baba gibi. Girdiğin gibi çık.
Az şurada pinekleyeyim mi sence? Çömel. Şu anda çok uzaktalar. Alp. Çıkayım mı?
Evet.
Alp. Emin misin?
Evet.
Şu anlık ortada bir şey yok.
Tahtayı kırdı hayvan.
Neyini kırsaydı kapının?
Ay, kırmasın. Adam gibi kol koymuşlar oraya. Aç kolu çevir aç.
<laughs>
Hayret bir şey.
Kalı çevirler.
Devletin malına zarar veriyorlar ya.
Aman zaten hastane hastanelikten çıkmış. Akıl hastane. Aa ayağım ayağım.
İtiyorum artık.
Aa.
Yeter, bıktım ben bu çileden. İtiyorum. Sessiz. Yavaş it. Yavaş yavaş it. Yavaş.
Ay camda bir şey var.
Alp.
<laughs>
Alp bak hiç şakam yok gerçekten.
Oradan bir zombi indiğini düşünsene. Aa, on dokuza çıkmıştı demin.
Çıksın yirmide çekeyim.
Ama on beşe düştü.
Geliyor mu lan?
on dört, on üç, on beş, on altı, on dört, on beş, on dört, on altı, on beş, on altı.
Geliyor mu? Geliyor mu Alp?
Geliyor mu?
Değiş.
O.
Lan çık artık, dört tane pil gitti ya. Kovalarsan kovalan. Zaten kimse yok.
Çevir kulpu. Bir iskelet var orada. Dikkat et.
Şuraya pini.
Halı mı o? Mert o halı mı?
Hayır. Sus.
Hıy!
Ben sana sus dedim. Ben bir şey konuşuyorsam,
Sanki zombi bizi dön şey dinliyor.
ben bir şey diyorsam yanlış demem arkadaş.
Zombinin kalp sesleri niye gelmedi?
Koşacak mı o buradan buraya doğru? Ananın.
Niye kalp Dıt!
Görme beni, görme. Salak sağa baka baka koşuyor.
Hmm, kalorifere bakıyor yani. Niye kalp sesleri... Dinledin mi kalp? Niye kalp sesleri çalmadı o gelirken? Mert.
Koştu.
Mert!
Çoğaldı da biz duymuyoruz. Bekle, oraya gitsin, direkt fırlayacağız. Burada olduğu sürece çıkmam. Orayı sola gittiği sürece çıkmam.
Hmm, filin altıya çıkmış.
Daha demin iki tane aldık ya, çifte pil.
Aa, ne zaman? Çok.
Ayağa kalkıp gittim ya. Bir gel şuraya. Sen bir git orayı yokla. Ben oradayım. Git beni bul orada. Ayrıca yirmi F P S'ye çıktı, çok mutluyum. Lan. Kalp atışı. Hızlandı mı? Kalp atışı mı hızlandı?
Bence ses yükseldi sadece.
Allah belanı vermesin. Geliyor. Hoştu.
Üç tane değil miydi bu zombiler? Biri gitti, ikisi kaldı.
Adam bile kulpundan tutmuyor kapıyı ya. Yavaş yavaş.
Sus, sus, sus.
Sanki zombi bizi dinliyor.
Kaydet. Heh, aferin.
İskelet yere düştü. Her an ani bir şeyler olabilir.
Sus.
Mayacağım. Uy!
Kapat.
Neyse yavaş kapattım.
Az şurada soluklanak diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Bence aşağı diyorum. Kameranı ne zaman düşüreceksin?
Alp kalbim ağzımda zaten.
Kamerayı ne zaman düşüreceksin?
Birazdan. Sesler hiç güzel değil.
Düştü mü aşağı? Düşmemiş.
Güzel sesler gelmiyor hiç. Alp. Ne diyelim? Allah yardımcımız olsun değil mi? Allah bizi korur.
Kalp sesi çıkmıyor burada bak.
Allah bizi korur. Burada çifte pil olması gerek.
Burada.
O vıcık vıcık sesler nereden geliyor? Allah bizi korur.
Aa, sigorta değil mi o?
Lan burada çifte pil olması gerek. Yağmur sesiymiş. Yağmur sesinden korkar hale geldik.
Geliyor.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Aa, bu bizim güvenlik lan. Kardeşim ben sana gelip beni koru demedim mi?
Ne güvenli zombi zombi.
Ay hoştu hoştu.
Zombi değil mi?
Hoştu.
Zombi mi?
Zombi de bizi koruyor bu. Bir şey yapmıyor daha doğrusu.
Korumuyor ama bir şey de yapmıyor.
He. O yüzden korkmamıza gerek yok.
Hı hı.
Selamünaleyküm. Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Sen çok haklısın. Sen de arkamızdaki şunun için kalbi atıyor.
Geliyor.
Şunun için.
Aa, hem oradaki zombi tel...
Al anahtarı. Buradaki nereye kayboldu lan? Bu daha demin.
Bu da mı bizi koruyordu?
Aha, o bizi öldürecek. Şunu değiştirip mi gitsek?
Filmlerdeki gibi de arkadan, birden arkandan böyle yaparsa.
Dur dur. Geliyor. Vurma. Vurma, ben sana iyilik ediyorum. Ben seni şurada seviyorum. Saygı duyuyorum. Sen geliyorsun. Bana karşı yaptığın hareketlere bak. Allah belanı vermesin. Geldi. Geldi, vurma. Vurma, vurma ya. E ben seni seviyorum. Sen geliyorsun bana vuruyorsun. Çık abisi. Sevin ki aslında bir yerde de kaydetsin. Heh, iyi kaydetti. Videoyu burada bırakalım mı? Ne dersin? Yoksa biraz daha yapak mı? Bir dahaki kaydedilen yere kadar.
Nasıl?
Videoyu bırakak mı burada?
Olur.
Çık, çık. Kanı takip et. Çok kolay değil mi kanı takip etmek? Şu pili alamıyoruz. Pil. Bana pil gerek. Hı. Oo, çifte pil hem de. Kaç pil oldu?
Kamera.
sekiz pil oldu la ya.
O kamerayı alamıyor musun?
Yok. Boyuna pil verdiğine göre burada da hoş şeyler olmayacak. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Rabbim sana geliyorum. Pil var mı? İyi bak, boyuna pil veriyor. sekiz tane pilimiz var. Buna da ne biçim...
Kalp seslerini dinlersen nedenini anlarsın.
Ne?
Kalp seslerini dinle. Ben mutfağa çeker olsun.
Nereye? Şu kapıyı kapat. Çabuk gel bak, moralim bozuk. Allah belanı vermesin senin. Sen ne ara buraya geldin? Yapma öyle hareketler. Çatır çutur ses nereden geliyor? Yine geldi değil mi? Hayvan.
Buradan oraya atlayabilecek misin sen? Bir de bu bana zarar verecek mi? Bu beni, bu beni merdivenleri doğru kovalayan değil mi lan? Git artık şuradan be. Zıplayamazsam senin önüne düşerim bak. Lan bir git. Alp gelsin öyle zıplayacağım. Karşıda da Walrider bizi aşağı düşürecek. Hoş gelmişler. Kapıyı da kapat. Alp. Alp kalbim yerinden fışlayacak şimdi bak. Bu bizi...
Mert.
Benim buradan karşıya atlamam gerek.
Mert.
Atlayamasam direkt bunun kucağına
Adam diyor ki kapıyı açık bırakın diyor.
zıplayamazsak hadi hakkınızı helal edin. Aferin sana.
Kamera düştü mü?
Yok. Köpek kaydediliyor. Hiç güzel bir şey değil. Ne olacak? Pilimiz de yok.
Nasıl yok? yedi tane film var.
Ne oluyor lan? Şşş, şşş, şşş. Ne oluyor oğlum? Çık yukarı abi. Çık. Çık bak ben böyle gerilim nereye gelemiyorum. Çık. Çık.
Bunun yerine geri filmi yapsalar çok başarılı olurmuş oyuncu kurulanlar, değil mi?
Aynen öyle. Walrider sen ne yapıyorsun ya? Ay benim düşmanım mı olduğunu anlayamadım ki. Bir de bana burada pil gerek. Bak benim daha yani bir fikrim var. Buraya yat. Nasıl olsa kimse yok, bomboş yer. Ya da git şu döşeğin altına bir yere yat. Saklan bir yere.
Yatağa yatamıyor mu?
Sabah olana kadar uyu.
Yatağa yaksana. Yatak.
Yatağı nasıl yakayım?
İşte yatağa yat diyorum. Na- yakayım ne demek?
<laughs>
Yatağı niye yakacaksın? Hem nasıl yakacaksın?
Walrider, Walrider. Değiş değiş, çabuk değiş, çabuk değiş. İleride bir şey var. İleride hoş bir şey yok. Grafik hatası.
Buldun mu bıçağı?
Başımıza burada neler gelecek? Hayır bulamadım. O sesler ne lan?
Alp. Güzel sesler gelmiyor.
Ne var?
Ayrıca şu çekmeceleri kurcalama.
Öf, büyüteç alıyorum, daha rahat görürüm.
Allah senin cezanı versin.
Benim mi?
Walrider geçti şuradan, ona dedim.
Bak. Büyütecine.
Alp çek, çek şunu gözümün önünden. Zaten şurada bir yere göremiyorum. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Bak, görüyor musun?
Çek şunu, morini bile görebiliyorum. Çek. Her yerde kamera var. Bu kameralar da daha H D'dir. Şuna baksana.
O onları al.
Kalitelidir bunlar. Alınmıyor ki. Yalnız abicim sen bu kamerayla ne yaptın? Bu kamera sana layık değil, biliyorsun değil mi?
Bana ha.
Geldik yine. Dandik dandik yerlere.
Büyüteç bence uzaklaştırıyor.
Geldik. Bu ne? Ay. Ay hoştu. Girek mi lan içeri? The Twins'ler burada. Alp kolumu incelemeyi bırak harbiden. Şş, müzik. Müzik çalma müzik. Müzik sessiz ol müzik.
Görünüyor. Kemiğin görünmüyor ama burada.
Aa, birazdan kamerayı yitireceğiz.
Burada mı? Bence tıklıyor. Değil mi?
Çok kasıyor.
Çünkü sekiz ile çek. Şimdi dört değil dokuz. on bir.
İlk kaydedildiği yerde bırakacağım bu bölüm, harbiden çok ilerledik.
doksanla çeksin ister miydin Mert?
İsterdim hem de ne biçim.
En fazla kaçla çekiyor?
Çık çık. Hayır. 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 Hayır tut. Parmağa bak hele. O kim lan? Çık oğlum, çık çık.
Burada mı kaybedecektin kamerayı?
Çık yukarı çık yukarı çık.
Burada mı kaybedecektin Mert kameranı?
Ha?
Kaybettik bile, görmüyor musun?
Burada mı? Yoksa şans eseri mi kaybettin?
Neyse. Elimizde kamerasız ilerleyeceğiz. Hadi geçmiş olsun. Ben de videoyu artık burada bırakayım. Daha fazla gerilimlere gelemeyeceğim çünkü.
Hayır. Bırakma.
Hadi Alp bir görüşürüz de.
Hayır, görüşmeyiz.
Beğendiyseniz, beğendiyseniz destek amaçlı abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum.
Seneye. Bence beğenin. Çok beğenin.
Hadi bakın.
Bak bu çok güzel. Bundan başka ne bulabilirsin ya?
Görüyorsunuz işte.
Beğenmezseniz var ya sizi. Dıt.
Hadi görüşürüz.